Evet abicim, burası sizin gübrenizi kullandığım yer TerraCottem. Yaklaşık benim boyumu geçmiş. Buraya kadar kullandık. Şimdi burası kullanmadığımız yer. Aynı sulama, aynı işlemler yaptık. Ve şu anda görüyorsunuz, ben şu anda burayı göstereyim. Burası daha benim boyuma gelmemiş. Yani genel olarak bu taraf böyle. Şu anda TerraCottem uygulaması yaptığımız yere gelelim. Burası TerraCottem artı 15 kilo taban gübresi uyguladığım yer. Evet, şu anda benim boyumu geçmiş. Görüyorsunuz. Yani gayet başarılı ve iyi bir gübre. Evet, burası aynen şu şekilde. Buradan baştan başa kadar. Burası deneme olarak yapıldı. Şurası da görüyorsunuz. Şurası da kullanılmadı. Burada TerraCottem yok. Ama şurada var.